Gel dedim. Geldim. Bu mahallede doğmuşsun değil mi deli oğlan? Şanslı adammışsın. Herkese nasip olmaz doğduğu yerde ölmek. Bir gün öleceğim anlayanak ama... ...o gün bugün değil bu temiz baba. Yalnız kafası biraz karışmış. Ne dediğini bilmiyor. Seni içimize aldık. Seni sevdik. Ama sen yılan çıktın. Gözlerim içine baka baka yalan söyledin. Yetmedi. Nihal Çetin olmayan Mestan'ı öldürdün. Mestan'ı ben öldürmedim. Şimdi yaptıklarının hesabını tek tek vereceksin. Veremeyecek hesabım yok. Ama önce şartlarımı konuşalım. Şartın mı var? Evet. Aileme, bana dokunmayacaksın. <laughs> Ecel korkusu böyle bir şey işte. İnsanı abuk sabuk konuşturuyor. İstersen bir dinle Celal baba. Daha lafım bitmedi. İstersen sabaha kadar konuş. Buradan canlı çıkmayacaksın. Çıkarım. Çıkarım. Ben de çıkarım, ailem de çıkar. Oğlum sen neyine güveniyorsun lan? Farkında değil misin? Yolun sonundasın. Kızım mı baba? Şimdi sana tek bir şey diyeceğim. De. Melek elimde. Bak. Zor durumdasın anlıyorum. O yüzden böyle konuşuyorsun. Ama toparlan artık. Bul sana kim oynuyorsa. Davutsa Davut. At önüne Celal babanı. Bak belki bu son görüşmemiz. Çünkü Celal beni bitirmeden rahat etmeyecek. İzin vermem buna Konuşurum ben İkna ederim onu Aydası olmaz Melek Artık dönüş yok Yapacağım Deneyeceğim ben bir şansımı Buna hiç vaktimiz yok Melek Hem de hiç Ne demek şimdi bu Neye vaktimiz yok Başta da söylediğim gibi. Seni kaçırmaya geldim. Sarp. Celal baba ailemi elinde tutuyor Melek. Onların güvenliği için sana ihtiyacım var. Ciddi ciddi. Kaçıracak mısın beni? Öyle bana. Bana yardım edecek misin? Yoksa seni zorla mı kaçırayım? Eğer anneme, eyleme, bana bir zarar gelirse... Bir daha meleği göremez. Davut kardeş. Duymadın galiba. Celal babanın manevi kızı elimde dedim. Bak istersen belki önemli bir şeydir. Aç şu telefonu davut. kartları açıyor muyuz Celal Baba? Saat! <laughs> Seni Şengel öldüreceğim. Ama öyle birden gebermeyeceksin. Ağır ağır alacağım canını. Annen bunu görecek. Dayanamayacak. Gözlerini yumacak. Yumamasın diye göz kapaklarını keseceğim. Senin işini bitirdikten sonra sıra ailene gelecek. Takas için seni arayacağım. Yeri de ben belirleyeceğim, zamanı da. Benden haber bekle. Pat. <laughs> ne? <laughs> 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 Bu kadar adamsınız. Ne duruyorsunuz? Düşün şu piçi peşine. Getirin kızımı bana. Hadi. İstediğin gibi geçtim. Evet. Bak koçum. Kimse bilmese de sen hala devletin polisisin. Gel birlikte hareket edelim. Hı? Her türlü desteği sağlayalım sana. Celal seni öldürecek. Bak tek başına baş edemezsin onunla. Hala içeride kalma ihtimalim var. Bırak gidebildiğim kadar gideyim. Eğer başaramazsam o zaman desteğini alırım. Hem daha ailemi alamadım elinden. Öyle olsun peki.